Salyangoz hızında, panik dolu bir sesle, "Biri, biri S harfini çaldı," diye bağırdı birisi. Burası alfabe hayatta kalma arenası. Gözlerimizi devasa, metalik bir S harfinin bıraktığı boşluğa dikmiş, pastel renkli, kocaman gözleriyle bize bakan A harfi Arlo'ya çeviriyoruz. Yanında ise sivri uçlu bir K olan ve sürekli kaskını düzelten Crisp duruyor. Amaç basit. Mavi canavarlardan kaç, sahtekarları bul ve hayatta kalan son harf ol. Ama S'nin kaybolması tüm oyunu değiştirdi. Arlo fısıldadı. Şimdi ne yapacağız? S olmadan hayatta kalma bile eksik. Sadece hayatta kalma kalıyor. Bu çok anlamsız. Crisp kaskını üçüncü kez düzeltti. Sakin ol Arlo. Bu, mavi canavar kılığına girmiş sahtekarlardan birinin işi olmalı. Dikkat et, arkandaki duvardaki J harfi biraz fazla titrek duruyor. Tam o sırada o titrek J aniden mor bir dumanla kaplandı ve yerini komik bir papyon takmış 2 metre boyunda obez bir mavi canavara bıraktı. Canavar tok bir sesle kükredi. Üzgünüm tatlım ama J harfi bu aralar kendini Jumbo Blue olarak tanıtıyor ve evet, C'yi ben aldım. Neden mi? Çünkü Survivor kelimesini Urvivor'a çevirip biraz gizem katmak istedim ve ağzından binlerce küçük pembe pul saçıldı. Crisp, "Ne? Papyonlu bir canavar mı? Bu çok saçma," diye bağırdı. Arlo ise hızla kaçarken, "Komik ama papyonu gerçekten yakışmış," diye mırıldandı. Jumbo Blue, "Ben bir sahtekar değilim, ben sadece modaya uygun bir canavarım," diyerek peşlerinden koşmaya başladı. Kaçarlarken kendilerini bir anda tamamen tuvalet kağıdından yapılmış bir labirentte buldular. Her yer yumuşak, beyaz ve inanılmaz derecede temiz kokuyordu. Crisp, burnunu tıkayarak, "Burası da neresi? Tuvalet kağıdından bir kabus mu?" diye sordu. Bir köşeden iki kollu, beş bacaklı, maviye boyanmış bir U harfi çıktı. İncecik, tiz bir sesle bağırdı. "Ben masum bir U'yum. Sahtekar değilim, sadece maviye boyandım. Beni banyoda unuttular." Arlo şüpheyle yaklaştı. Banyoda unutulmuş bir U. Ve beş bacak mı? Mantıklı. Crisp, tuvalet kağıdından bir kılıç yaparak, "Eğer masumsan, neden tuvalet kağıdından bir zırh giyiyorsun?" diye sordu. U cevapladı. "Bu zırh değil, bu bir acil durum sarılışı." O anda, labirentin tavanından asılı duran dev bir diş fırçası, U'yu yakalayıp hızla yukarı çekti. Diş fırçasını tutan ise bir denizci şapkası takmış, devasa, lacivert bir dinozordu.
Dinozor, bu benim U'm ve o bir sahtekar değil, sadece bir temizlikçi diye böğürdü. Crisp ve Arlo birbirlerine baktılar. Denizci dinozor mu? Tam kaçacaklarken Arlo aniden durdu, yüzünde şeytani bir gülümseme belirdi. Sesi kalınlaşırken pastel rengi de parlak, neon bir maviye dönüştü. "Üzgünüm Crisp," dedi. "Senin o anlamsız kaskından bıkmıştım. Ayrıca bir A olarak alfabenin lideri olmalıyım. S'yi de ben aldım. Ve evet, o papyonlu obez canavar benim eski ortağımdı. Biz bir A takımıydık." Crisp dona kaldı. Sen bir sahtekar mıydın? Ama o koca, masum gözlerin vardı. Arlo kahkahalar attı. O gözler sadece bir illüzyondu. Şimdi sıra sende. Seni tuvalet kağıdına sarıp dinozora yem yapacağım. Crisp, tuvalet kağıdı kılıcını savurdu ama Arlo, ışık hızında hareket ederek Crisp'in kaskını çaldı. "Kaskını alıyorum. Artık savunmasızsın, sevgili K." Crisp çaresizlik içinde etrafına bakındı. O anda tuvalet kağıdı labirentinin duvarları erimeye başladı ve altından dev, paslı bir daktilo makinesi çıktı. Klavyesinde S'nin tam olarak sığacağı bir boşluk vardı. Arlo, S harfini cebinden çıkardı ve boşluğa doğru uzattı. "Görüyorsun Crisp, S'yi buraya koyup survival kelimesini Satürn'e çevireceğim ve hepimiz yörüngeye fırlatılacağız. Alfabeyi uzaya taşıyacağım." Tam Arlo S'yi yerleştirecekken denizci dinozor yukarıdan kaskı düşürdü. Kask tam Arlo'nun eline çarptı ve S, daktilo makinesinin yanındaki dev bir kırmızı düğmeye bastı. Düğmenin üzerinde acil durum, büyük harf modu yazıyordu. Bir anda Arlo'nun neon mavi gövdesi titredi ve dev, siyah, heybetli bir A'ya dönüştü. Crisp'in kaskı da dev bir metal zırha dönüştü. Dev A dehşetle kükredi. "Ne yaptın? Büyük harf modunda gücüm sınırsız ama kontrolüm de kayboluyor. Şimdi gerçek bir canavarım." Crisp, yeni zırhıyla daha da iri görünerek, "Ben de artık sadece bir harf değilim, ben bir makineyim," dedi ve daktilo makinesine doğru koştu. Daktilo gürültüyle titremeye başladı ve klavyesinde rastgele harfler belirdi. Crisp tam klavyeye bir yumruk atacakken Dev A ona doğru zıpladı ama daktilo makinesi son bir ses çıkardı. Tüm alfabe ekranda göründü ve sonra hepsi bir anda eriyip sonsuz bir karanlığa düştüler. Crisp, Dev A ile birlikte boşluğa yuvarlanırken son gördüğü şey papyonlu mavi canavar Jumbo Blue'nun uzaktan onlara el sallamasıydı. Jumbo Blue, "Bu senaryoyu beğenmedim. Bence bir sonraki bölümde Q'ya odaklanalım. Çünkü neden olmasın," diye bağırdı. Crisp'in sesi boşlukta yankılandı. Bu sadece bir oyun muydu? Ben bir harf miyim? Bu maceranın ilham kaynağı olan oyuna göz atmak isterseniz, linkini video açıklamasında bulabilirsiniz. Alphabet Survivor, Blue Monster, Letter Imposter Survivor. Bu tarz hikayeleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve hype'lamayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.